Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Modsuz Survival serimize kaldığımız yerden 8. sezonumuzun 7. bölümüydü sanırım arkadaşlar. Normalde bu bölümlere gelince karıştırırım ama bu sefer karıştırmadım. Devam ediyoruz. Köylüleri yardıracağız dedik ve gördüğünüz gibi burada şu iki köylümle beraber, bu hariç mi 25'e yakın köylü var. FPS'te çok da yerlerde değil arkadaşlar. Benim base'deki kadar anca FPS alıyorum. Çünkü başka hiçbir şey yok burada. Sadece köylüler var ve base'lerimizde olduğumuz zaman buralar hiç chunk içeriğine girmeyeceği için hiç de lag yapmayacak. Buralar bizim için sorunsuz olacak. Şey vermedim. Bunlara ne denir, meslek falan vermedim ama bir tanesinde meslek var, onu gördünüz diye hatırlıyorum. Görmemiş de olabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, darbe 5 çıktı şu arkadaşa. Bunu şurada vermiştim. Tekrar buraya getirdim ve diğerleri hepsi mesleksiz. Şunlar kendi aldı. Bak şöyle. Şunu şuralardan aldılar abi. İki tane bıraktım burada, daha sonra arttırırız diye. Bütün yatakları koydum. Şöyle göstereyim. Bütün yatakları koydum buraya. Deli gibi çoğalır, aşırı böyle sıkıntılı bir durumda ama hallettik. İki tane de golem öldürdük. 9 tane demir düştü. Çiçeklerini de buraya diktim gördüğünüz gibi. <laughs> Şu bir taneyi de bıraktım ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün planlarım arasında artık şu end portalını bulmak var. Abime söyledim, istersen sen bul abi dedim. Abim dedi ki sen bul dedi, ben sevmiyorum uğraşmayı falan dedi. Yani ben çok şey yapamıyorum dedi. Ta peki abi dedim, o zaman ben yapayım. Çünkü Mıstık'ta video çekmediği için en azından end portalının buluşunu görmeseniz de olur da bir görün istedim. Şimdi eve gideceğim, bir tane şey yapacağım arkadaşlar. Nasıl bulacağız end portalını? Bize Ender incisi lazım. Ender incisi için de bize Ender gözü lazım. Göz için de bize göz lazım yani. Enderman bulmamız lazımdı ama köylülerden de alışveriş yapabiliriz. Ben köylüden yapmayı düşünüyorum. Ama köylülere satacağımız kadar işte şey yok. Çürük et yok. Baktık olmuyor. Çürük eti direkt zümrütle kasamıyoruz. İllem de çürük et lazım. Gideriz abi End'de bir tane şey, Nether'da bir tane biyom var ya, Enderman'lerin çok spawn olduğu. Oradan biraz Enderman avı yaparız. Ve Enderman avı ile bulduğumuz incileri de yine bize şey de lazım olacak. Blaze tozu da lazım olacak. Bir tane arkadaşlar Blaze şeyi var aslında, spawner'ı var. Oraya tam Blaze farmı yapmalık bir yer. Bilmiyorum, belki yaparız hani. Modsuz'da bir tane de Blaze Farm olur geçen sezonki gibi ama onu da göstereceğim sizlere, bakalım. Base'imize geldik abi. Şimdi bizim burada şey vardı. Bu arada 29 level'dayız. Level atlamak üzereyiz. Bizim burada Blaze çubuğu var abi. İki tane de şey yanına al. Bir tane şey yapacağız arkadaşlar. 3 tane kırık taşla yapılıyordu. İksir tezgahı yapacağız ve o iksir tezgahını da köylünün birine vereceğiz bir şey olarak. Gelmişken de bence yine birazcık daha zümrüt kasabiliriz. Şurada çünkü karpuzlar. Arkadaşlar karpuzlar daha çok şey... Kavunlar, kabaklar. Kabaklar daha çok satılıyor. Daha çok gidiyor. Çünkü bakın karpuz 3 taneye mi? 3 taneydi. Şu an 4'e 6, şimdi bile fazla. Hani indirim yaptığı zaman Bu 3 oluyor. Şu 5'te kalıyor. Hani o yüzden 3'e 5 oranında azalıyorlar. Yani onu söylemek istedim. 30 level olduk. Bir de gitmeden büyü de basarık. <laughs> Artık arkadaşlar End'e gidersek, Enderman farmı falan yaparsak artık büyü yapma sıkıntımız kalmayacak ve rahat rahat build'lerimize falan girişebileceğiz. Ve abim demir farmı yapmış bu arada arkadaşlar. Merkeze bugün ona da bakarız. Videosunu da yayınladı ve şey olarak çekmiş arkadaşlar. Hızlandırma falan değil. Bizzat videoda yapıyor. Hani şey gibi nedir? Tutorial gibi yapmış. Onu da izlemeyi unutmayın. Demir farmı, artık demir sıkıntımız kalmadı ama dükkanını aç dedim ben abime. Çünkü dükkan onun da dükkan olsun abi. Ben buna yine videoda büyü bastım. Servet gelmişti ya. Bir daha deneyeceğim. Artık sadece... Abi yok ya, böyle işte basacaksın üstünü şey, kitaplarla tamamlayacağım. Böyle çok zorlamayacaksın yani gerçekten. Bizim balta malta gitmek üzere arkadaşlar. Artık bize tamir kitapları lazım ve bunları tamir etmemiz lazım. Bütün zümrütler zaten oradaydı. Elimde alacağım bırakacağım zaten, başka bir şey yok. Sonsuzluk kitabımız vardı. Buna bir tane sonsuzluk basalım kendimizde. Dönelim arkadaşlar köylü adamıza. Köylü adamıza geldik arkadaşlar. Aslında buraya da bir isim vermek lazım. Şimdi şöyle rastgele köylülerden bir tanesi. Bunu daha sonra göçe yollayacağız muhtemelen. Oy tamam abi, zümrütle seviye atlıyormuş. Şuradan elimizdekiler de belki yeter de zümrüt al da. Onu biraz seviye atlatmamız uzun sürebilir çünkü. Şöyle biraz kızıltaş alalım. Atla bakayım kardeşim. Tamam. Şimdi biraz da lapis alalım bari. Abuk sabuk şeylere para harcıyoruz. Lapis de alışveriş yapabiliriz artık. Bunu göçe yollamak zorunda da değiliz. Dursun burada ya. Işık taşı inci çıkmayacak mı? Ne olacak oğlum? Hadi ya. Tam ışık taşı da daha hızlı seviye atladı. Çok iyi. Ve inci. Alsana abi. 12 tane. 12 tane arkadaşlar. Şimdi birazdan sıfırlanmasını bekleyeceğiz. Sonra bir alışveriş daha yapacağız bu arkadaşlar. 30 olduk aslında. Buraya bir büyük şey yapsaydık ya. Gideyim de arkadaşlar ciddi ciddi buraya bir büyü masası yapayım mı? Şaka yapmıyorum ha. Çünkü buradan sürekli muhtemelen seviye kasacağız. Mesela şu kafalığımı sevmiyordum. Kafalığım mıydı? Malzemeleri de getiririz. Burada ara ara büyü basarız ya. Git gel yapmayız. Sıfırlandın kardeş. Kardeş hadi be sıfırlan be. Biz onun sıfırlanmasını beklerken birkaç tane köylüye şey verelim mi arkadaşlar? Dur bakayım. Dur bakalım. Aynen başkası bunun mesleğine karışmasın. Şundan bir sıfırlama sesi geldi. Yok. Dur bakalım bundan güzel bir kitap çıkana kadar çabalayalım. Ateş koruması 4. Nasıl sizce? Öncelikle tamir falan abi önceliğimiz. Bunları hallederiz. Çok gerekli. Mesela keskinlik 5 gelir o eyvallah. Ya da koruma 4 gelir o eyvallah. Nispeten biraz daha hani yararlı kitaplar. Bu çok da yararlı olmuyor. Mesela yıldırım yönlendirmesi kitabını o köylü bir tanesine meslek vereceğiz arkadaşlar. Ondan 10 tane o kitaptan alacağız. Sonra köylü göçe yollayacağız mesela. Şişleme örneğin, anladınız mı? O kitapları da o sayede elde edeceğiz. 15-20 tane alacağız. Arada da şu inci veren köylüyü kontrol ediyorum. Servet 2 bulduk ama olmaz. Servet 3 lazım. Yumruk 2 mesela. Bu da bir sürü alıp da göçe yollayacağımız köylülerden. Burada 50 tane köylü olmasına da gerek yok. Belki devamını çiftçi köylü bile yaparız veya çatıcı köylü. Aha mesela. Mesela bu efsane bir kitaptır abi. Yalnız zümrütümüz azalıyor ya.
Bundan bunu alalım da zümrüt de lazım bize. Gitmesin diye alıyoruz arkadaşlar. Ertesi sabah olunca sıfırlanıyor. Bak arkadaşlar bir darbe 5 bir keskinlik, ikisinin de full şeyi var, süper. Tamam bu da tamam. Bir sonraki köylüye geçiyorum arkadaşlar o zaman. Aa şeker kamışlarını da getirseydim kağıt yapar satardık. Tamir. Uy! İşte bu. Al al al. Tamam abi, tam böyle günün son saatlerinde artık gece oldu. Tamir köylüsünü de çıkardık abi. İşte bu. Artık merkeze bence tamiri ayrı dükkan açalım. Erdal Bakkal diye arkadaşlar. Oğlum o benim yatağım lan. Artık tamir köylümüz de var. Erdal abi bu. Belki bunu merkeze götürürüz. Şimdi şu arkadaşın sıfırlanmasını bekliyorduk en son. Abi artık sıfırlanır o. Şu elimdeki şeyler bak, ben istediğime ulaştım kardeşim. Şu kitabı da tamiri de buraya. Şunlar benim. Bunları satmayız. Şu lapisler mapisler şunlar bunları aslında götürmek lazım. Şimdi o köylünün sıfırlanmasını bekliyoruz ama bu zümrütler yetecek mi? Olmadı bir git gel yaparız. O sırada sıfırlanır inşallah. Sıfırlanmıyor. Arkadaşlar bana biraz daha zümrüt gerekebileceği için ben bir git gel yapıyorum. Karpuz marpuz satıp geliyorum. Bu o sırada sıfırlanmış olur diye tahmin ediyorum. Şöyle tekrar evimize geldik arkadaşlar. Hatta biraz da kabak mı toplasam? Hiç kabak karpuz kalmadı ya. Kabak karpuz tarlasında bir tane toplarım. Gerçi en son topladıydım. Tekrar çıkmışlar mı bilmiyorum da şöyle bir bakayım. Ne kadar zaman geçti hiç hatırlamıyorum en son topladıktan sonra. Şu yanla beraber toplarsak süper olur gibi, şuradan geçeyim. Arkadaşlar şu karpuz ve kabakları da bir full toplayıp ve son karpuzu da, oğlum ne acıkmış la benim adam. Son karpuzu da topladım. Güzel, buradan güzel zümrüt kasacağız inşallah. Hemen şurada köylülerimize satıyoruz bunları. Şu getirdiğim saçma sapan şeyleri de base'e koyayım. Şeyi level atmak için. Aldık ya bir sürü ışık taşı bilmem ne falan. Ulan ikinci kere sıfırlanan sen adamsın lan. 2,5 stack sırf bundan al. Yok 2,5 sırf bundan değil. Dima abi de sıfırlanmıştır, ona da bir bakalım. Bizim sınırlarımız içerisinde olan tek köylümüz Dima abi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oy o da sıfırlanmış, çok iyi. Vallahi çok iyi. Geldik 3 stack zümrüt aldık gidiyoruz arkadaşlar. Şunları şuraya bırak. Envanterdeki diğer işe yaramaz. Bak yine kabak kalmadı. İşe yaramaz şeylerde base'e bırak. Tamam arkadaşlar, gelmişken büyü basmasak da olmaz. O küreği ben güzel büyü çıkaracağım bugün ya. Kafaya koydum abi. Kırılmazlık veri... La servetine başlayacağım arkadaş. Kazmaya bu kadar servet çıkmıyor ya. Gerçekten inanılmaz. Bizim iyi bir baltamız var mıydı? Yoksa bir tane de baltaya büyü basalım ya. Ha, iddia eder baltalarımız varmış. Onlar da her şeye bir servet 2. Her şeye de bir servet 2 gelmiş. Servet 2'den de biz bıktık. Neyse hadi köylü adamıza. Let's go. Adamıza geldik. Arkadaşlar bu arada bunların üstünü gerçekten taşla bir şeyle kaplamam lazım. Onu biliyorum. Çünkü yanar bunlar harbiden. Abi sen hala nasıl sıfırlanmadın ya? Şaka mısın ya? Allah Allah. Oğlum şaka mı bu ya? Biz senin için gittik geldik ya. Anlamadım ki. Ne alsak bundan? Biraz daha kızıltaş. Kitleyelim, belki başka bir şey açılır öyle kitlenince. Biraz da tecrübe iksiri alalım bari. Şu tecrübe iksirini de kafamdan atacağım şöyle arkadaşlar bak. Böyle daha etkili oluyormuş. İddialara göre. Yok arkadaşlar sıfırlanmıyor gerçekten. Yani kırık taş bulsam bir tane daha mı köylü şey yapsam onu düşünüyorum. Ama onu da tekrar 2 saat seviye atlatmaya çalışacağız. Ya ben bu inciyle şey yapmak istiyorum ya.
Gerçekten köylü sinir etti ya. Hepsi sıfırlanıyor, hepsi bir şeyler oluyor. Bu sabit kaldı. Her şeyi kilitli baksana. Zümrütle alınabilecek her şeyi alıp kilitlemişim. Hadi dur. Biraz ışık taşı alayım, kilitleyeyim. Belki kafası yerine göre oğlum her şeyi sattık tamam işte sıfırlanak artık der. Allah Allah. Bir uyuyalım belki akşama yakın diye almıyor diyeceğim de. Biz geldiğimizde çok akşama da yakın değildi. Dur sabah erkenden sıfırlanmıyor, biraz bekleyelim. Bari yine boş beklemeyeyim arkadaşlar. Şuradan biraz köylü şeyi vereyim. Ne denir ona? Seviye verelim köylüler. Yeni köylüler çıkaralım. Yeni meslekler verelim. Aha ipeksi dokunuş. Ama ipeksi dokunuşumuz var bizim. Yine ipeksi dokunuş geldi ama yok abi. Üçüncü kere ipeksi dokunuş geldi arkadaşlar. Hepsi de farklı zümrütlere veriyor. Dikenler 3 çıktı lan daha demin. Dikenler 3 var mıydı? Vay be. Dur oğlum şuna yine bakayım. Allah aşkına. Ha, niye bu sefer 8 tane? Demin 16 tane 12 tane aldıydık lan. Ha yok tamam şimdi 12 tane almışız. Sonsuzluk yok. Sonsuzluk var. Köylümüz var. Yine tamir. Bak deminden beri sıfırlanmadı. Tekrar sıfırlanmış arkadaşlar. Oğlum sen bize dalga mı geçiyorsun ya? Demin ganimet 1 kitabı çıktı arkadaşlar. Şu ganimet 3 bir gelse. Çok lazım. Aha servet 3. Tamam sen de dur kardeşim. Bundan da servet 3 de lazım. Her ne kadar bizim küreklere çok fazla çıkıyor olsa da kazmalar için gerekli bir şey. Bunu da kilitleyelim. Şunu tekrar kontrol edelim. Yok. Tamam abi bundan da servet 3 çıktı. Bu arada seviye kazmışız bir sürü. Tamam zümrüt de buraya at. Artık bu kadar şey yeter ya. Yeter diye düşünüyorum. Şuraya da abi çok güzel kitaplarımız oluyor bakın. Şunları bırak. Ha yok yeni aldık değil mi? Bunları bırakmayı unutmadık. Şunu bir süre sonra göçüyorlar zaten. Tamam. Süper arkadaşlar. Şimdi buraya aslında bir portal çekebiliriz gerçekten ama kanat bulduktan sonra portala gerek kalmayacak ama yine de çekeriz ya bence. Buraya bir portal şart şart. Ama böyle içine değil hemen yani buradan zombi domuz adam, zombi domuz adam değil. Domuz adamlar çıkıp da bunlar rahatsız etmesin. Şimdi base'imize geldik arkadaşlar. Şöyle portala doğru gidiyorum. Yanımda şunları da envanterimden atarım. Artık gideceğim. Blaze çubuğu toplayacağım. Sonsuzluk kitabı getirmiştik değil mi? Onu da yaya basarız. Ama öncelikle seviyemi biraz harcamak istiyorum. Mesela şu kafalığımdan memnun değildim ya. Dur şu küreği de sıfırlayacağım da. Kafalığımdan cidden koruması falan yok. Sinir ediyor. Patlama koruması solungaç 2. Bir tane bir şey koruması olsun bari değil mi? Küreye de bas. Verimlilik 4. Kırılmazlık 3. Sonunda. Sonunda düzgün bir kürek çıktı. Buraya bizim bir tane de örs yapmamız lazım. Dur lapisi nereye götürüyorum? Şunları da elinden at. Lan oradan kitapları da getirmişim lan. Neyse şimdi şurada dursun götürürüz. Bizim örsümüz şuradaydı. Hemen şunu da arkadaşlar bir sonsuzluk basalım. Sıkıntı olmasın, uzaktan oklayacağız çünkü muhtemelen. Tamam, Blaze çubuğu toplamaya gidiyoruz bol bol ya. Yanımızda yemeğimiz falan da var. Birazcık blok alalım sadece. Şöyle kırık taştan bloklar aldım arkadaşlar. Daha sonra da end portalımızı bulacağız inşallah. Aslında blokları yanımıza aldığımız iyi oldu. Şu şeyin spawn'un etrafını kapatalım. Orada farmlayalım arkadaşlar. Kenarlara uçmasın ve insanları da bizi de rahatsız etmesinler. Bak oraya gider gitmez spawn olacak 2-3 tane muhtemelen. Hemen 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 hemen. Bak şu. Allah spawn oldular.
Bir tane öldürdük. Şunu da okla. Ha, bir tane düşmüş, güzel. Hemen şuraya da şöyle yapalım. Böyle sürekli spawn olacak. Biz de öldüreceğiz abi. Canımız azalmadan tabi. Üstüne şuradan kapatıyorum. Şöyle. Bak yine spawn oldu. Şöyle tek bir giriş yaptım arkadaşlar. Dışarıda kaçamasınlar diye. Kötü yapmış olabilirim. Şuradan şöyle kapatalım bari. Bir ikişer ikişer spawn oluyorlar. Canımız düşerse dışarı kaçarız, sonra avlarız. Hadi bakalım, ben biraz bunları farmlayayım. Hatta farmlayıp farmlayıp şöyle ender gözü elde edip şöyle kenara koyayım abi. Arkadaşlar uzun süredir kasıyorum. 34 oldu. 2 tane kaldı. Yani bir tane daha blaze çubuğu düştüğü zaman tamamlamış olacağız. Yalnız çok fazla blaze öldürdüm ama çok az düştü. Hatta şuradan istatistiklerden bakalım. Bir saniye, spawn oldu lan tam. Blaze 53 blaze öldürmüşüz. Yani bu oha 4 tane mi spawn olmuş? 53 blaze öldürmeye çok daha fazla spawn olması lazımdı şeylerin. Blaze çubuğunun. Hani 2 tane çıkıyor her birinden. Ama gerçekten çoğu boş çıktı. Bir de ganimet de yok ya kılıçta. Aa, bu sefer bak iyi çıktı gibi. 3 tane 4. Süper abi, deminden beri var ya kaç sefer arda arda hiçbirinden çıkmadı. Bunu keşke çevirmeseydim. 36 tane tamam. Yine videonun şansına oldu, güzel oldu. Çok çileler çektim. Hatta şu tarafa falan gittiler. Okladım. Birkaç tane oradan spawn oldu. Onlar da düştü. Ama dibimdeki yerde düşmedi. Şimdi base'ime geçiyorum. Hatta merkezden itibaren mi bulmaya çalışsak bilemedim ki. Davık bu tarafa davık geçmiş, yumurtlamış falan filan. Bu tarafa da 2 tane yumurta bırakmışlar. İkisinden de bir şey çıkmadı. Uyuyalım, sabah end portalımızın yerini artık bulalım arkadaşlar. Dragon'da birlikte keseriz diye düşünüyorum. Günaydınlar arkadaşlar. Şimdi her şeyimiz hazır değil mi? Başka yemeğimiz falan da iyi. Yanıma bol bol meşale almak istiyorum. Burada biraz kömür var ya. Meşaleyi çevir. İnşallah diğer serilerimizde end portalını bulurken zorlanmıştık. O kadar zorlanmayız. Şimdi şurada bir tane atıyorum. Aha. Bu tarafa doğru gitti. Nereye düştü lan o? Evin içinde üst katta mı ne de? Ha burada, tamam. Şu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Allah Allah. Ama bu bana en yakın end portalı değil mi? Belki merkezdeki farklıdır, bilemedim. Merkezden mi bulmaya çalışsak? Çünkü birkaç tane farklı oluyor ya arkadaşlar. Çünkü ben merkeze çok uzak olduğum için bence de merkezden merkeze en yakın end portalını bulalım arkadaşlar. Belki bu farklı bir yeri tarif ediyordur. Çünkü sonuçta onun portalını merkeze göre çekeceğiz. Güzel, benim şu tarafa yakın ama mesela mıstık bu tarafa, mıstığa çok uzak kalır, anladın mı portal? Aa, portal demişken yanıma obsiden alsaydım ya, portal çekmeyeceğiz mi ADŞ oraya? Canını yediğim ADŞ, evet. Portal çekmemiz gerekecek. Aha, demir farmı. Abi, abim buraya demir farmını yapmış. Videosunu gördüm. Eğer siz de izlemediyseniz abimin kanalına giderek izleyebilirsiniz. Açıklamada zaten linkler var. Şuradan bakalım ne kadar birikmiş. Oy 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 abi, çok güzel. Çok güzel. Artık bak hala yenice spawn oldu yine. Artık demir sorunumuz kalmayacak inşallah arkadaşlar. Süper oldu bu. Hazır merkeze gelmişken dükkanımızı da bir kontrol edelim. Başka satış yok. Kimsenin artık zırha ihtiyacı. Bunlar işte upgrade yapınca güzel zırhlar basınca satılabilir. O zaman güzel olur bak.
Bize obsidyen lazım. Nasıl yapsak? Arkadaşlar bence gidelim de obsidyen toplayıp geliriz ya. Base'imize bir gidelim. Aşağıda lav gölleri biliyoruz ya. Portalını mortalını çekelim. Gelmişken de şu wither iskeleti öldürün. Belki videonun şansına kafa düşer. Hadi bakayım. Yok abi. Ulan bir an kafa dedim de. Şimdi bizim base'de ne kadar obsidyen var hemen ona bakalım. 11 tane varmış. Nasıl yapacağız? Nether'daki zaten kendi oluşur. Yeter bu. Aynen abi, Nether'daki zaten kendi oluşur. Ama o zaman yanımıza biraz daha kırık taş alalım. Abartmış olur muyuz bilmiyorum. Kemiği bırak. Bir adet de şuradan çakmak alalım abi. Tamam, 11 tane 10 tane oluyor portal. Bulduğumuz yere hemen dibine portal kurarsak, sonra o portaldan geçersek Nether'da zaten çok yakın olduğunu sanmıyorum merkez portal. Hani bir portalla karışacağını sanmıyorum. Tekrar merkeze gidelim. Allah'tan obsidiyenimiz varmış. Merkezimize geldik arkadaşlar. Şuradan inciyi atmaya başlayacağız. Şu tarafı diyordu ama bakalım. Aa bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam ters yönlere. Yani merkeze yakın olanı bulmak lazım. Şu tarafta. Mıstığın o tarafa yakın. Ulan oralarda çok ormanlık, dağlık şeylik ya. Neyse hayırlısı. Dur biraz gidelim sonra yine atarız. Ya da dilerseniz hiç sıkılmayın abi. Ben çat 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 ince ata ata bulayım bir end portalının oraya en azından girişini. Arkadaşlar burada araya giriyorum. Daha demin yerde 5 tane demir buldum. Şurada. Ne alaka lan? Buralar çok alakasız yer. Mıstığın base bile uzak kalıyor buraya. Hani golemden düşer 5 tane diye düşünüyorum. Golem burada ne alaka? Köy de yok çevrede. Hani golem ölse golemden düşse falan filan. Allah Allah. 5 tane demir bulduk. Bu ilginç olayı da sizle paylaşmak istedim. Devam. Aha. Artık geriye yaptı arkadaşlar. Tamam. Bundan sonra buluruz inşallah. Şu tarafı falan gösteriyor bence. Bir tane daha at burada. Evet şu tarafta. İnşallah suyun altında değildir. Abi suyun altında yapma ya. Oo. Ya benim bu end portalından çektiğim ne ya? Ciddi ciddi suyun altında çıkacak abi. Bak at şurada. Allah'ım ne olur şurada çık falan çıksın ya. Ben var ya bir saat end portalını aradığımı biliyorum ya. Bir saat ya.
Buradan ineceğim. Şurada bir tık gecikme var bak. Zor kırılıyor sanki, görüyor musunuz? Böyle dümdüz inersek buluruz diye düşünüyorum. Yani yanıma da şöyle blok tutayım da abi hemen altımıza falan çok saçma şeyler gelecek. Envanteri biraz boşaltmam gerekecek de. Akasya fidanı bile düştü. Tekne yapmak için kullandım. Bu arada bu Warden'ın artık base'ine de yakında gidelim değil mi bak? Ayda. Daha da mı aşağıda? Aha. Evet. İşte bu. Göz ajanı. Buralara meşale şimdi. Gittiğimiz yönlere. Arkadaşlar çok uzun bir seans olacağına eminim. Ama kısa da sürebilir. Yani ben hep saatlerce aramışımdır. Ben o kadar kolay çıkmıyor abi. Yer yön olayım da iyidir benim. Ona rağmen bulamam. Doğru düzgün hızlı bir şekilde. Ben hızlı bir şekilde arayayım. Bulunca tekrar videoya geçeriz. Aha buldum. <laughs> İlk defa bu kadar kolay bulmuştuk. Sandığa baktım bir geldim burada buldum abi. Yemin ediyorum bu çok güzel oldu ya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Öncelikle şu alttaki lavları kapatacağım abi. Ve şunda hep beraber aynı fikirdeyiz. Şunu kıracağım. Hiç spawn olmalarını çekemeyeceğiz arkadaşlar. Şuradaki lavları da kapat. Burayı da güzel bir aydınlatalım hemen. Ona hiçbir sistem yaptığımız da yok. Bir şey de orada lav ne arıyor? Anlamadım fakat. Burada aydınlatalım. Şu karşıya tam portal kurup şurayı da aç abi. Burayı hazırlayacağız artık. Şimdi portalı açmayacağım. Birlikte açarız. Şu elimdeki fazla şeyleri şuradaki sandığa gerçekten mesela şunu istemiyorum, bunu istemiyorum, şunları istemiyorum yanımda. Normal taşı bile istemiyorum. Kırık taşları da birazını bırakacağım hatta. Demiri de buraya at, bir şey için lazım olur. Şu kadar gözde kaldı. Şimdi şuraya bir yere bir sandık yapacağım. O göz onun için kaldı aslında. Tam şuraya bir crafting atalım arkadaşlar. End portalının girişine. Aa bir tane varmış lan crafting. İkili de bir sandık yapalım. Bu sandığı şuraya koyuyorum. Allah. Şöyle koyalım bu sandığı da. Bunun içine şu gözü ve çakmağı şimdilik koymayalım arkadaşlar. İkili bir portal olacak. 1, 2, 3'lü olsa 3 olmuyor abi işte. Mecbur. Daha sonra üçlü yaparız arkadaşlar portalımızı. Şimdilik ikili bir portal oluyor maalesef. Tık tık. Niye maalesef diyorum? Tam böyle girişine 3'e 3'lük yakışırdı da yapacak bir şey yok. Çakmağı ver bakalım. Şimdi girmiyoruz. Bunu tamamlamıyorum bile dediğim gibi. İnciler burada şeyler. End gözleri. Hatta buraya biraz da blok atalım. Şunları da at. Obsidian'da bir tane koy. Buradan daha sonra birlikte geldiğimizde dostlarımızla gireriz. Hatta işte şuraya merdiven yaptı. Şurayı da tamamla gözünü seveyim. Ben sevmem böyle şey kalan yerleri, tamam. Hadi bakalım. Ha, Nether'ı açmıştık. Nether'a bir geçelim. Ve 0'a 0'a yakın bir yerde zaten spawn portalımız. Yanımızdaki şey yetecek mi lan bize? Bloklar yetmez gibi ha. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Dur abi tekrar gideyim biraz blok alayım geleyim. Bir de doğru yere çıkacaktır inşallah, onu kontrol edelim derken çıktı. Şuradan oy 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 şu kırık taşları al. Şunu da al, tamam. Bu kadar yeter, oradakiler kalsın. Bu arada Nether'da çok fazla yokmuş gibi. Baksana abi 200 blok falan gelmiş. 0'a 0'a gideceğiz. Şöyle hemen 0'a 0 bulalım. Abi şu taraf.
Bak şu taraf görüyor musun? Her iki tarafında azaldı. Ama bence önce şu tarafa gidelim, sonra sağa yaparız bak. Tam bu portalın karşısından çıksın. Oy bak görüyor musunuz lag arkadaşlar? Server'dan çık gir yapınca düzeliyor. Bir çık gir yapayım. Tamam düzelmiş dışarı. Yeni yerler şey yapınca kafa yiyor böyle. Hop böyle çıkan yerlerde kırık taşla yol. Aha kaleyi bulduk abi, zaten yakın yerde olacak tabi. Hadi arkadaşlar ben bir bulayım. Arkadaşlar nereden çıktığımıza bakar mısınız? Bulayım dedim, 2 saniye sonra buldum da bak mıstığın yol bura. Anladınız mı? <laughs> Şurayı şöyle biraz daha açalım o zaman. Şurada da genişletelim. Mıstığın o tarafa zaten yakındı, oradan gitmiştik. End portalına. İyi abi, portalını da çektik. Artık dostlarımızla böyle gelip hızlı bir şekilde ejderhayı kesebileceğiz. End farmına da hızlı bir şekilde erişebileceğiz. Bu portalı biraz daha yukarıya taşırız muhtemelen. Çünkü burası çok aşağıda oldu. Buralara biraz meşale falan atalım. Ya da taşımayız da böyle kalır da sıkıntı yok. İyi ki yanında bir sürü blok getirmişim bu arada. Çünkü şimdi yapacağımız şey şu. Şöyle şu tarafa doğru gideriz. Sonra yukarı doğru çıkartırız abi. Hızlı yol yapsam mı ya? Çok risk olur. Bu arada iki tane kale varmış. Onu da söyleyelim tekrar yine. Mıstığın o tarafta da bir kale var gördüğünüz gibi. Oğlum hayır hayır hayır. Ne yapıyorsun lan? Buradan bu kaleye çıkıp mı götürsek? Yoksa merkeze bağlamak istiyorum aslında. Arkadaşlar ben şu yolu bir yere bağlayayım. Bağladım buraya. <laughs> Arkadaşlar şuradaki mıstığın portalını oraya bağladım. Hatta bence buradan da böyle yapmayalım ya. Şöyle şu yola bağlayalım bak şöyle kenardan. Mıstık burayı zaten daha sonra kendince düzenler. Ben sadece şimdi şu yolu bağlıyorum buraya. Allah! Son anda altıma blok koydum. Vallahi düşüyordum. Buraları genişletmek lazım yalnız arkadaşlar. Hayır. Neredesin? Hop. Hop. Tamam burayı patlatamıyorsun ama demek kardeşim. Ne kadar bloğum var? Yeter herhalde arkadaşlar. Şu yolu biraz genişleteyim. Elimdeki blok yettiği kadar. Arkadaşlar yolu tamamladım mı bana saldırıyordu, geri kaçmaya çalışıyor. Anlamadım nedenini. Tamamladım işte bu kadar. Elimde biraz şöyle taş kaldı. Bunları da şuraları tamamlayayım. Ne yapayım? Bunu harcamak istiyorum. Envanterimde kalsın istemiyorum. Şöyle meşalemi de ver abi. Buralarda şöyle meşale döşeyerek şu yol boyunca da meşale döşeyelim. Buralarda spawn olmasın bir şeyler. Şöyle üçer genişliğinde yaptım. Merdiven yani %100 korumalı olmadı ama en azından işte gaz korumasından, blaze korumasından ya da hani panikleyip düşme tehlikesinden bizi bir tık korur diye düşünüyorum. Şurada bence çok az bir ışıklandıralım. Oy, şu arkadaştan kafa düşüyormuş bir de. O zaman iyi, o iki taneymiş lan. Nasıl tek gördüm lan ben onları. Yok abi, ganimet 3 lazım bize. Şöyle artık ışıklandıra ışıklandıra merkeze kadar gidelim. Arkadaşlar artık oranın portalı var kısa yoldan. Burayı da ışıklandır. Buraya neyse buraya mıstık kendi yapar. Kısa yoldan End'e gidecek portalımız var artık. Dostlarımızı topladığımız zaman diyeceğiz hadi bakalım. End portalı bulundu. Gidelim şu dragonu keselim ve artık şu kanadımızı alalım. Enderman farmını yapalım. Biraz gelişelim, seviyede kasalım diyeceğiz. Şu Nether'da tavuklar da kalsın abi. Bugün harbiden harbiden güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Ben dediğim gibi bölüm arasında o köylülerimizden kitap kasarım arkadaşlar.
Çünkü End'den sonra bir de şu kitapçı dükkanımızı açalım. Çünkü Enderman farmından sonra çok lazım olacak. Millet XP'yi kasıp kasıp zırhına, malzemelerine falan basacak. Dostlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer modsuz survival'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle aşağıdan videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şuraya çıkacağım dur. Ve hoşçakalın.